Onu avlara çıkardı, kılıç kullanmayı, at sırtında rüzgar gibi esmeyi öğretti. Attila, babasının bilgeliğini sünger gibi emerken, amcalarının savaşçı ruhuyla yoğruldu. Ne var ki kaderin rüzgarları acımasızdı. Muncuk Han oğlunun dünya sahnesindeki şanını göremeden bir yıldız gibi kayıp gitti. Bozkır onu sinesine alırken geride yaktığı meşale artık Atilla'nın ellerindeydi. Muncuk bir nevi kartal yuvasının temel taşıydı.
Göğe yürüdün baba.
Kendisi belki gökyüzünde süzülmedi ama en kudretli kartalı, Hunların en büyük şahinini yuvadan uçurdu.
Ama ruhun hala buradadır. Muncuk Han'ın ruhu sonsuza dek Hun ruhuyla birlikte yaşadı.
İşte bu yüzden Muncuk Han'ın adı Atilla'nın şanı ile birlikte anılır. O sadece bir baba değil, bir efsanenin başlangıcı, Hunların en parlak çağına giden yolun ilk adımıydı. Onun kanı Atilla'nın damarlarında dolaşarak doğudan batıya uzanan büyük bir imparatorluğun temellerini attı.